Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün size İngiltere'de çocuklara öğretilen eğlenceli ve ilgi çekici bir aktiviteden bahsedeyim. Cloudspotting, Bulut gözlemciliği adıyla anılmaktaymış. Bu aktivite erken yaşta çocukların farkındalıklarını artırmak amacıyla yapılmaktaymış. Gökyüzünde yer ve şekil değiştiren bulutları izleyerek çocukların görmek ile bakmak arasındaki farkı anlamalarını sağlarken hayal gücü ve farkındalıklarını da artıran bir adeta gözlem, oyun, oyun gözlem ismi verebiliriz bu olaya. Burada tabii Mevlana'nın da adını anmak gerekir. Mevlana'nın görmekle bakmak arasındaki farkın önemini ifade eden güzel bir anekdotu şöyle der. Senin baktığına herkes bakıyor. Ama ya senin görebildiğini herkes görebiliyor mu? Aradaki tek fark sensin. Basit ve sıradan şeylerin ardındaki güzellikleri görebilen bireyler olabilmemiz ve öyle çocuklar yetiştirebilmemiz dileğiyle. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Momentos'la kalın.